Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yani uzun zamandır unuttuğumuz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. E, aşırı yoğunluktan dolayı gerçekten hiçbir şekilde aktif bir şekilde böyle kanalımızı kullanamıyorduk ama artık Sultan'la dedik ki günde bir tanecik de olsa vloglarla karşınıza geleceğiz inşallah.
Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Ne zamandan beri bu işi yapıyoruz hemen söyleyeyim. Ben kendim, kendi adıma söyleyeyim, ben iki senedir bu iş içerisindeyim arkadaşlar. Zaten beni tanıyanlarınız bilir yani küçücüktüm, şu an büyüdüm böyle bir...
Büyüdük.
Hani gerçekten biz eski videolarımıza bakıyoruz.
Aşklarımla beraber.
Eğer ekleyebilirsem ekleyeceğim. Cidden yani çok küçükmüşüm, büyümüşüm diyebilirim. Ya da yüzüm oturuyor, onu hiç bilmiyorum. Ama Emine Hanımlar ben iki sene önce altı senedir bu işi yapıyorlarsa şu an sekiz <laughs> senedir bu işi yapıyorlar onlar da.
Evet.
İlk önce küçük bir Instagram sayfaları vardı AŞK-I DERUN Tesettür olarak ama e, hanımlar, Emine Hanım çok hırslı ve aşırı yenilikçi bir insandır. Yani biz çalışanlar olarak genelde onun hızına yetişemiyoruz, size öyle söyleyeyim. Ve yenilikçi bir insan olduğu için AŞK-I DERUN Tesettür'le tek kalmayıp ekstra bir tane de Meva Tesettür sayfasını açtı. Böyle ilerleyerekten de biz Emine Hanım'la birlikte tanıştık. Hatta istersen <clears throat> nasıl bu kadar işte showroom ya da depo onların açıldığından da bahsedelim.
Evet. Aynen bahsedelim.
Hanımlar, benim annem Emine Hanımlara temizliğe giderdi. Ben de anneme yardıma gidiyordum arada. Ondan sonra bir gün Emine Hanım bana dedi ki Sümeyye dedi, çok affedersiniz. Aa, aa iyi insan lafın üstüne mesaj atarmış. Annem mesaj attı. <laughs> Ee, bir gün Emine Hanım bana dedi ki Sümeyye'cim de ya dedi benim birine ihtiyacım var. Mesajlara bakması gerekiyor ama e, hani herkese de güvenemiyorsun. Çünkü ister istemez hani hesaplar falan olduğu için. Sonra ben de dedim ki yani ben o an üniversite sınavına çalışıyorum ve benim ciddi bir manada paramedik olmam lazım. Yani benim tek hayalim paramedik olmak.
Evet. Bir de siz korona dönemi tanıştınız. Çünkü bizim üniversite sınavı o döneme denk gelmişti.
Evet. Aynen öyle. İşte ben de işte Emine abla nasıl olacak falan filan diyordum. Ondan sonra böyle gel git zaman Emine Hanım bir daha aradı. Dedi ki Sümeyye işte gel sadece benim evimde mesajlara bak. Neyse ben Emine Hanım'ların evine gittim. Bana dedi ki Sümeyye gel sadece mesajlara bakacağız dedi. Tamam dedim. Bana dedi ki bak gel benimle çalış dedi. Ofis açarım. Ofisin başına da seni koyarım. Şöyle yaparız, böyle yaparız, daha büyürüz falan dedi ama yemin olsun anneme şunu söylüyorum. Hani Allah aşkına bu kadın ne anlatıyor?
Bana da söyledin.
<laughs>
Ben hep böyle bir şey olacağını düşünmüyorum falan demiştim.
Gerçekten hiç inancım yoktu.
Evet, konuşmuştuk.
Sonra işte Emine Hanım da e, ne dediyse yani, yani noktasından noktasına ben bu kadar açık size söyleyeyim. Her şeyi tam dilediği gibi yaptı ki yapmaya da devam ediyor. Yani şu an yurt dışı hayali var. Hani dersin ya yapamaz diye. Yok abi yapar. Şu an yoğunluk olduğu için yapmıyordur. <laughs> Bir tık yoğunluğumuz azalsın. Beni her an yani e, Dubai'de de görebilirsiniz.
Aynen.
Almanya'da da görebilirsiniz. Emine Hanım'ın hızına hiçbir şekilde yetişemiyoruz.
Evet.
Sonra böyle olunca e, ne oldu? Biz ilk önce bunun alt katını aldık. Alt katına kiraya gittik. Orada durduk. Şunu hiçbir zaman unutmayın.
Gerçekten her şerde bir hayır vardır yani. Haksız mıyım?
Evet.
Ya o kadar, o kadar bambaşka bir şey ki.
Çok çok garip. Onu da söyle. Bence de çok şaşırdığımız bir olay çünkü.
Ne oldu biliyor musunuz? Biz aşağıda tuttuk. İşte Emine Hanım her şeyi yeniletiyor. Bir de böyle mutlu olayım diye işte masa alıyor, şunu yapıyor falan. Ben asma tavan çok severim mesela. O olayı da anlatacağım size. Yani bebek gibi bakıyordu bana orada. Hani ve ben o zaman onun tek çalışanıydım. Ben her gün dışarıdan yiyordum. Öyle söyleyeyim. Hani dört ay, dört ay boyunca her gün dışarıdan yiyorsun ve artık gına geliyor değil mi sana dışarıdan? O konuma gelmiştim yani. Sonra biz işte gel git zaman falan derken bizim orayı satın alma hayalimiz varken bize dediler ki oradan çıkmanız gerekiyor. Ben orada arada kalıyordum da hatta. Öyle söyleyeyim, orası benim evim oldu.
Arada değil, sen orada kalıyordun. Eve arada gidiyordun.
<laughs>
Bir iki gün eve gidiyordu. Gerçekten.
Ya bu çok iyi. Ondan sonra orası benim evimdi yani. Şimdi Emine Hanım diyor ki tamam Sümeyye üzme sıkma canını. Ben yine bir yer açarım yine oraya gideriz. Ya abla tamam haklısın ama hani orası ne bileyim çok değerliydi. Ve hani Emine Hanım'da şöyle bir şey var. Bir şey istediği zaman haksız mıyım Sultan? Bir yerden çıkıyor yani. Bir şey oluyor.
Evet. Evet gerçekten.
O zaman da burası boş. Burayı satmıyorlar ki hani satılsa alacağız ama birazcık bekleyelim falan diyorduk. Sonra e, aynı gün içerisinde bu üst katı şey kiraya, kiraya verildi.
Evet, şöyle bir mevzu oldu. Emine abla beni aradı, şey dedi.
Kira mıydı?
İnternetten ilan buldum. Baktım, tahmin et neresi, üst katı. Hani internetten gördüğü ilan tam üst katı. Çok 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 garip.
Ve tam üst katı. Biz alt kattayken bizim mutfağımız yoktu. Ee, cam camımız yoktu. Böyle uzun bir cam yaptıracaktık. Yoktu, tamam mı? Emine Hanım dedi ki birazcık yetsin buraya satın alalım. Sümeyye'cim aşağısına mutfak yapacağım. Arkadaşlar üst kata çıktık. Harika bir mutfak dolabı yani. Mutfak harika. Ve cam değil mi? Yani bu tevafuk olamaz.
Evet.
Hani gerçekten bambaşka bir şey.
Evet gerçekten.
Sonra buraya geldik. Emine bana dedi ki Sümeyye ben buraya mimar koyacağım dedi. Burasını çok güzel yapacağım dedi. Çok güzel olacak. Tamam abla yaparsın ama yemin olsun mimar olayında inancım yok ben dedim. Mimar aynen.
Ona, ona kimse inancı yoktu. Mimar kendisi bize geldi zaten bildiğim kadarıyla.
Gerçekten o da öyle oldu. Bizim mimarımız bir gün alışverişe geldi. İşte bizim fotoğrafçımız falan vardı. Bir sohbet muhabbet işte Niğde muhabbeti açılınca fotoğraf şey mimar mimar hanımla tanıştık. Buradan da çok selamlar kendisine eğer izlerse. Ya gerçekten Allah var ya, böyle kendinizi Allah'a teslim ettiğiniz zaman o yol açılıyor ya. Hani mesela benim bambaşka bir hayatım vardı. Şu an cidden bambaşka bir hayatım var.
Evet.
Bilmiyorum. Çok güzel.
Çok güzel. O zaman
<laughs> Ve şu an hala devam ediyoruz. Buradayız. Bir tane işte Esenler Yüzyıl Köprüsü'nün hemen yanında bu şekilde gördüğünüz gibi bir ofisimiz var. Bir de aşağıda depo Emine Hanımların alt katında, Emine Hanım, Enim, konuşamadım. Emine Hanımların üst katında da atölyeleri var.
Bu şekilde şu anlık ilerliyoruz.
Zaten çok eski müşterilerimiz de orayı biliyorlar.
Aynen öyle.
Emine Hanım siz misiniz?
Hayır.
Değilsiniz.
Hayır değilim.
<laughs> Değilsiniz.
<laughs> Beni Emine Hanım sanıyorsunuz. <laughs> Ben Emine Hanım değilim. Ben Sümeyye Burtay'ım. <laughs> Emine Hanım'ın çalışanıyım. İnşallah Allah nasip ederse de birlikte çok güzel düşüncelerimiz, hayallerimiz var. Emine Hanım kendini pek göstermek istemiyor. Ee, bazen diyorum abla gel gösterelim falan. O diyor ki ya Sümeyye'cim hani çekin, çekinmiyor da aslında. Ya şu anlık düşünmüyorum falan dedi. Belki ilerleyen zamanlarda kendisiyle de değil mi? Böyle aa hatta bu yapalım değil mi Sultan? Çok güzel olur.
Evet.
Bir gün Emine Hanım'la böyle sohbet edelim, tamam mı?
Evet.
Sizle görüşelim.
Evet, tamamdır. Kaç kişi çalışıyorsunuz?
Kaç kişi çalışıyoruz? Şöyle söyleyeyim.
Bunun sayısını biz bile bilmiyoruz.
Aynen, gerçekten bunun sayısını biz bile bilmiyoruz. Ee, tek tek isim saymama gerek yok galiba.
İsim saymana gerek yok ama
Ya totalde bir yedi kız çalışan olarak biz varız. Terzilerimiz var. Ee, bu şekilde ilerliyoruz.
muhasebe, terziler, kargo, Hülya ablacığım yemek, Büşra mesajlar, ben mesajlar değişiyor vesaire vesaire vesaire.
Aynen. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Neden çok kötü yorum var?
Evet, maalesef.
<laughs> Buraya bir fon müzik koyar mısın?
Dırırım.
<laughs>
Dırırı dırırı.
O kötü yorumlar aslında kötü değil aslında, siz öyle görüyorsunuz.
<laughs> Evet, kötü yorumlara gelecek olursak.
<laughs> Aslında onlar kötü yorum değil.
Öncelikle eğer beni zaten azıcık tanıyanlarınız varsa bu tarz konularda ne kadar gerçekçi olduğumu tahmin ediyorsunuzdur. Kötü yorum yapanları ben haksızsınız demiyorum. Gerçekten orada e, haklı olanlar var. Hani arıyoruz açmıyorsunuz. Neredesiniz? İşte dolandırıcı mısınız diyorsunuz, orada bir kırılıyorum. Bak dolandırıcı değil. Kardeşim ben dolandırıcı, dolandırıcı olsam şu an senin karşında mı olurum? Sadece ne oluyor biliyor musunuz? Bak ben size şimdi sistemi anlatayım. Bütün gerçekliğiyle. <laughs>
Hani bir şey var, mesaj olarak şey atıyorlar. Dolandırıcı mısınız? Hayır. Hani evet desem ne diyeceksin o zaman?
Ha. Şey, ona çok gülüyorum ya.
Hayır. Değil.
Gerçekten. Şey diyor ya bana mesela. <laughs>
<laughs> Size nasıl güvenebilirim?
Diyor ki kapı. Ha, aynen. Bana soruyor size nasıl güvenebilirim?
<laughs> Güvenmelisin. Neden olmasın?
Hani duruyorum böyle şey diyorum. Hani abla güvensiz biri olsam güven diyemem galiba sana falan.
Yani.
Hani kapı şey olayına çok gülüyorum. Ee, kusura bakmayın, zaman çok kötü. Kapıda ödeme yapmak istiyorum.
Yok diyoruz. Tamam o zaman ben I B A N atayım.
Heh. Ben de şey diyorum, ben de şey diyorum. Abla diyorum gerçekten zaman çok kötü ama diyorum benim yerim yurdum belli. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum. Orada o kadar çok komik bir muhabbet geçiyor ki müşterilerle.
<laughs> Kapıda ödememiz neden yok? Bak onu da söyleyeyim. Çünkü bizim şu an havale yoluyla aldığımız ödemelerde bile ürünler bize geri dönüyor. Siz evde olmuyorsunuz.
E böyle olduğu zaman biz gerçekten çok zor durumda kalıyoruz.
Keza kapıda ödeme olsa biz özel, özel dikim bir ürünü göndereceğiz. Diyeceksiniz ki vazgeçtim. Ne oldu? O özel dikim ne olacak? Elimizde kalacak.
Size şöyle söyleyeyim. Biz mesela e, ne tutar bu değil çünkü yükseliyor, alçalabiliyor, yalan olmasın.
Ee, kargoyu alıcı ödemeli yapıp her ay on bin lira kargo ücreti ödüyoruz. Hani bu normal değil.
Her ay haftalık bu hafta dört bindi bu arada. Geri gelen kargolar yüzünden bu aynen, aynen.
Yani bir haftada dört bin mesela. Bu bizi çok zor duruma koyuyor. Çünkü gel git yapıyor. Mesela Emine Hanım şu an ne yapıyor? Kargo gidiyor mu? Gel- gelmiyor mu? Kardeşim bir bana at.
Evet, gidiş gelişi bile bize yansıyor.
<laughs> Böyle olunca hoş da olmuyor değil mi?
Çok kötü, evet.
Hani müşteri bizde yanlış anlıyor. Ama bizim kargodan hiçbir karımız yok.
Evet.
Lütfen o konuda yanlış düşünmeyin.
Evet. Duyarlı müşterimiz de var ama öyle sorun olduğunda mesela ben şey diyorum hani ürün size geldi, tekrar bize hani geldi siz yoktunuz geri bize döndü. O yüzden ücret iki yani çift yansıyor bize.
Hı hı.
Onu ödüyoruz, ödüyorsanız ürünü o şekilde gönderiyoruz. Yoksa kalıyor artık yani yapacak bir şey, <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen. Şey olayına gelecek olursak o kötü yorum olayına. Şimdi e, canlarım ciğerlerim. Bizden ilk defa sipariş veren kişiler o an bize ulaşamadıkları zaman ya da beş saat sonra ulaşamadıkları zaman hemen genelde Instagram'daki yorumlara yazmaya. E, bunlar dolandırıcılar, şöyleler böyleler. Ama hayatım bak biz dolandırıcı olmuş olsak günde o kadar kargoyu kime çıkıyor? Benim ne zoruma gidiyor biliyor musunuz? Bak gerçekten biz şimdi gece on ikilere kadar çalışıyoruz değil mi?
Evet.
Hani ne aramızda var diye yapıyoruz. Sen kal, o kalsın, bu kalsın. Hepimizin bile bir gün izin günü var. Ama mesela Emine Hanım'ın hiç yok.
Evet.
Bir tık yanlışımız var tabii ki de. Belki daha da sistemli bir şekilde ilerleyebilsek bu daha da düzgün bir şekilde olabilir ama bu iki ay içinde o sistemi pek yakalayamadık. Sistem birazcık bayağı bozulduğu için bu konuma geldik. İnşallah bu yoğunluğu bir atlatabilirsek daha da düzenli, kimseyi kırmadan, incitmeden ürünlerimizi yollayacağız. Çünkü şöyle bir düşünen bir kitle var. Ürünüm gelecek, paramı aldılar, bıraktılar. Kurban olayım Allah rızası için, biz de Müslümanız. Yani o hakka inanın biz de girmek istemiyoruz. Keşke sizi kırmadan, incitmeden her şey olsa ama bazen gerçekten nasip kısmet diye bir şey var ya. Hani ne kadar çabalarsan çabala. Ya bir de şuna çok inanıyorum. Herkes gerçekten kendi kalbinin ekmeğini yiyor. Mesela bazen bir problem oluyor. Müşteri çok sorun çıkarıyor. Bizi de çok incitiyor. Ya müşterinin ürününü yolluyoruz. Ya kargoda sıkıntı çıkıyor. Ya evine teslim edilmiyor. Ben her zaman diyorum ki yani güzel düşünün, güzel olsun. Siz kötüyü çağırırsanız her vakit zaten kötü gelir, anladın mı?
Evet, kesinlikle.
Müşteri düşünsene siparişini veriyor. Ya kötü gelirse? E bir tanem sen zaten kötüyü çağırdın bir kere.
Evet, evet. Bu benim de çok başıma geliyor. Bir şey kötü niyetle yaklaşınca direkt o şey kötü oluyor. Elbise alacağım mesela, kıyafet alacağım kafasıyla gidince alıyorsun ya bulamazsam olursa bulamıyorsun.
Evet.
Bu böyle.
Gerçekten öyle.
Enerji olayı da bu doğru, evet kesinlikle.
Aynen. Bu konuda hassas olalım.
Evet. Yeriniz nerede?
İstanbul Esenler'de Yüzyıl Köprüsü'nün hemen yanındayız. Adresi sormayın çünkü bilmiyorum.
Ben söyleyeyim. Oruç Reis Mahallesi altı yüz üçüncü Sokak No bir. Buradan mi-, minik bir reklamla geçeyim mi? Ali Berber'in yan kapısındayız.
<laughs>
<laughs> Öyle yani. Diğer depo kısmını da aynı şekilde. Onu ben de bilmiyorum. iki bin yüz yirmi beş yanlış adres vermeyeyim neyse. Şimdi <laughs> sizin kapısına giderler.
Söylediğiniz kadar yoğunluğunuz var mı?
İnan bana daha fazla.
Şimdi bu, şimdi bu ama bak bu videoyu çekince inanmayacak insan, diyecek ki yoğunluğunuz varsa neden bu videoyu çekiyorsun?
Ama bu da işimiz. Bu da bir yoğunluk.
Evet işte.
Çünkü bizi tanımak isteyen bir kitle var.
Yoğunuz. Evet. Çok haklısın, özür dilerim.
Gerçekten, estağfurullah. Gerçekten yoğunuz ama yani şaka maka değil. Mesela
Sorularımız bu kadardı Sümeyye Hanım.
o zaman yarın tekrardan görüşmek üzere. Yarın ne çekelim acaba? Aa, yazsanıza altına.
Evet, biz Instagram'a da bırakalım.
Altına yazın yorumlarda.
Bir günü vloglayabiliriz diye düşündük. Ee, öyle bir şey olabilir. Bizim daha önceki vloglarımız çekim vloglarıydı. Bu sefer ofiste bir vlog olur. Her şeyi görmüş olursunuz.
Evet.
Kargo vesaire de gösterebiliriz.
<laughs>
Depoyu da gösterebiliriz. Oraya da gidebiliriz.
Aa evet, çok güzel olur.
O zaman Allah'a emanet olun.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz.